Diğer bir konumuz, konu başlığımız aklın korunması arkadaşlar. Biz e, insanın sorumlu tutulabilmesi için dinen bazı hususları saymıştık. Akıl, irade hususları gibi. Bunlardan birisi akıldı. Çünkü kişi aklı iradesi yerinde olmadan e, istemediği şeyleri yapabiliyor, kötülüğe bulaşabiliyor. Bu yüzden aklının da korunması gerektiği ve aklına sahip çıkması için bazı yasaklara uyması gerektiğini söylüyor İslam dini. Akıl insanı diğer canlılardan ayıran en önemli özelliktir. Dinimizde kişinin sorumlu tutulabilmesi için akıl sağlığının <coughs> yerinde olması gerekiyor. Peki nasıl yerinde olacak? Haram dediğimiz hususlarda içki, alkol, kimyasal madde dediğimiz eroin, kokain gibi bunlardan uzak durmak gerekiyor ki bunları tüketen bir insan akli dengesi yerinde olmuyor. Hem insana zarar verebiliyor, hem de kendine zarar verebiliyor, hem de çevresine zarar verebiliyor. Bu yüzden İslam dini aklın korunmasına önem vermiştir arkadaşlar. Aynı zamanda iradeyle ilgili, akılla ilgili her şey aklın korunmasına dahil oluyor. Aynı şekilde dediğimiz gibi din bazı yasaklarla insanın aklını kullanmasını engelleyen her şeyden korumak istemiştir. Bu yüzden Kur'an'da geçer. Ey inananlar! İçki, kumar, putlar ve fal okları şüphesiz şeytan işidir. İçki, kumar geçti. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. Neyi söylüyor burada? Böyle bir soru çıkarsa karşınıza içki, kumar, aklın korunması. Burada bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da dediğimiz gibi ilk önce paragrafın tamamını anlamanız gerekiyor. Paragrafın tamamında hangi hususu anlatıyorsa onu işaretlemesiniz. Yani şöyle, kumar geçti, putlar geçti, direkt ben atlayayım aklın korunması değil. Kumar geçer, toplumsal bir şey geçer orada. Değil mi? Bir neslin korunmasını anlatır. Ya da ne bileyim İçki, içkiyi söyler, aile yapılanmasından bahseder. Bu bununla ilgili zarar verdiğini söyler. E ne oldu? Yine neslin korunması, değil mi? Bu yüzden bizim paragrafın tamamını okumamız gerekiyor ki acaba ne anlatıyor? Yani bu anahtar kavramlardan direkt atlamayalım. Onun için paragrafın ana temasını bulmaya çalışalım arkadaşlar. <coughs> Bir sonraki konumuz neslin korunması. İslam'da sağlıklı bir toplum için sağlıklı bir neslin yetişmesine ve aile yapısına dayandırılmaktadır. Yani aile yapısı sağlam olursa sağlıklı bir toplum, huzur içinde yaşayan bir toplum oluşur. Bu yüzden evliliği önermiş, zinayı yasaklamıştır. Zina dediğimiz şey gayrimeşru, meşru, nikahsız ilişkilerin tamamına biz zina diyoruz arkadaşlar. Bunun için anahtar kavramlarımızda aile, çocuk yetiştirme, çocuk geliştirme, çocuk eğitimi ile ilgili olan, çocuğu ana merkeze alan her şey neslin korunmasıdır arkadaşlar. Bunu bir köşeye yazın.
Evlenme, çoğalma, doğurma, boşanma gibi hususlar aynı şekilde neslin korunması, yani aile ile ilgili. Zina aynı şekilde aile yapılanmasını bozuyor. Bu yüzden bu, bu da anahtar kavramımız. Namus, iffet kavramları, toplumun geleceği, bu da neslin korunması ile ilgili. Küfür ve şirkten uzaklaştırma. Burada İslam dini küfür ve şirkten uzaklaşın diyor. Yani şirk dediğimiz bir önceki derste de biraz bahsetmiştik. Allah'a inanmakla beraber farklı varlıklara da ilahlaştırma. Yani birden fazla Allah var diyor. Buna diyen kişi müşrikti. Bu yüzden kişi müşrikten ve küfürden uzaklaşmalı diyor İslam dini. Küfür ne peki? İman esaslarından birini, birkaçını ya da tamamını inkar eden, reddeden kişiye kafir, yaptığı işi de küfür diyoruz biz. Bunları yapan kişi aynı şekilde şirk ve küfür içinde olan kişi toplumda yeğlenir, eleştirilir, toplumun huzurunu bozar, aykırılık davranan kişilerdir aynı zamanda. Bu yüzden İslam dini bundan da uzaklaştırmak ister. Bu husus eğer geçiyorsa bilin ki neslin korunmasıyla ilgilidir arkadaşlar. Aynı şekilde kötü arkadaş kişiyi bozuyorsa aynı şekilde neslin korunmasına atıfta bulunuyor. Kötü yayınlar, aynı şekilde kötü filmler, kötü diziler, bunlarla ilgili haram olan şeylerin hepsi neslin korunmasına girer. Haramlardan sakınmamız gerekiyor ki bu da neslimizi koruyabilsin arkadaşlar. Küfür ve şirki söyledik, bir de münafığı söyleyelim. <coughs> Münafık kalben inanmadığı halde inandığını söyler. Yani ben kalben inanmıyorum ama insanlara Müslümanım diyorsam demek ki münafıklık yapıyorum. Aynı şekilde müşrik, kafir kavramlarını bilmemiz gerekiyor. Eğer paragraflarda sorulursa bunların tanımını da bilin ki aklınızı karıştırmasın. Bir de mümin kavramı var. <coughs> Bunu biliyorsunuz ya, ben buraya almadım. Mümin Allah'ın buyruklarına kalben inanan, dil ile ikrar eden kişiye biz mümin diyoruz sevgili arkadaşlar. Son olarak malın korunması arkadaşlar. İslamiyet'te özel mülkiyet önemlidir. Kişi emek vererek rızkını helal yoldan kazanması önemli, önemlidir. Öğütlenmektedir. Bu yüzden emek dediğimiz şey arkadaşlar neydi bu? İnsanın bir şey uğruna çabalaması değil mi? Çabalamadan bir şey olmaz. Onun için rızkımız helal yoldan olması için emek vermemiz, yani çabalamamız, çalışmamız gerekiyor. İslam da bunu öğütlüyor. <coughs> Bizim burada bilmemiz gereken israf. İsraf ne demek hocam? Bir e, hususta malı ya da bir maddeyi, bir hususu gereğinden fazla kullanma İslam yasaklar. Yani nehyeder bunu. Rüşvet haksız kazançtır.
Kumar haksız kazançtır. İnsanlara zarar veriyor. Zaman hususunda dikkat etmemiz gerekiyor. Tartıda hile yapmak, hırsızlık, gasp, kara borsa, faiz gibi bireye ve topluma zarar veren davranışları İslamiyet yasaklamıştır arkadaşlar. Bu yüzden bunlarla birlikte malın korunması da sağlanmaya çalışılmıştır. Nasıl peki? Zekat ve sadaka getirmiştir İslam dini. Zekat ve sadakayla toplumsal huzur ve ekonomik denge amaçlamıştır. Böylece malın korunması sağlanmaya çalışılmıştır. Burada bilmemiz gereken bazı denemelerde çıkıyor. Ben bunları alayım dedim. Telif hakkı ve patent var. Zaten bunu siz biliyorsunuz. Bir yapıt ya da yapıt ortaya çıkaran kişinin o ortaya çıkardığı yapıt hakkında, yapıt ile ilgili hakların tümüne biz telif hakkı ya da patent diyoruz. Bu telif hakkı, patent kişinin o haklarını korumaya çalışıyor. Yani bu telif hakkı benim diyor. Sen bunu kullanamazsın. Ya da ben şunu icat ettim. Ama ben bunu piyasaya sürmeden sen bunu eğer gidip çalıyorsan e ne oluyor? Demek ki benim malıma zarar veriyorsun. Benim kazanmam gereken ürünü, e, üründen kazanmam gereken parayı sen benden önce davranıp ne yapıyorsun? Para kazanıyorsun. Benim malıma yani parama zarar veriyorsun. Para kazanmamı e, engelliyorsan bu da benim malın korunması ile ilgili yaptığım bir hata ve İslam dininde bunu yasaklıyor. Ve telif hakkıyla patentle ilgili gelen her şey malın korunmasına korunmasıyla ilgili arkadaşlar. Aynı zamanda tecessüs, casusluk yapmak da oradan gelir. Tecessüs birine ait özel olan bir şeyi izni olmadan öğrenmeye çalışmak. Mesela ne dedik telif hakkında? Şunu ben icat ettim. Sen bunu gizliden bakıyorsun. Acaba bu ne icat etti deyip araştırıyorsun. Ne diyorsun? Beni, ben daha bunu piyasaya sormadan sen bunu öğrendiğin için kendin yapıyorsun. E ne oldu? Benim kazanmam gereken e, rızkıma mani oldun. Bu yüzden bu yasaklanmıştır. Karşınıza tecessüs ve telif hakkı, patent gibi gelen hususlarda bilin ki bu malın korunması ile ilgilidir arkadaşlar. Burada e, konumuz bitiyor. Aynı şekilde birinci dönem konularımız da bitiyor. Artık bundan sonra soru çözümlerine geçeceğiz. E, bu konuda Din ve Hayat Üniversitesi'nde <coughs> uzun paragraflı sorular karşınıza çıkar. Aklınızı karıştırabilir. Bu yüzden paragrafın tamını okumanız gerekiyor ki paragrafın tam, temel mantığını öğrenmeniz gerekiyor. Yani buradan bir kavram çıkarıp da aa bu direkt malın korunması değil de bundan yola çıkarak bu neyi anlatıyor demeliyiz ki soruyu da doğru cevaplayalım. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.